Bugün efsane bir şey yapacağız. Minecraft'ta Marvel modunu çekeceğiz. Doğru duydunuz, Marvel modunu. Gördüğünüz gibi Deadpool, Iron Man, Kaptan Amerika, Örümcek Adam, hepsinin silahları da burada. İlk önce Deadpool var zaten ilk sırada. Hemen başlayalım modumuzu tanıtmaya. Hop, şunları giyelim. Bu da benim skinim. Hop, giydik. Şu an Deadpool'uz. Deadpool'un iki tane silahı var. Birisi kılıcı. Biri de şuradaydı. Aynen. Biri de tabancası. Bir de şuraya bir tane zombi pigman alalım. Koy. Bu da şekil verilmiş. Bakın, zombi pigmanlara iki vuruşta gönderiyor. Bu silah zaten efsane bir şey. Daha bunun dahası da var. Bu ilk baştaki silahımız zaten. Ya bu olmuyor ama ya. Örüm neye koysak? Ya çok hızlılar. Ama ya. Hadi örümcek mi koysak? Aynen, örümcek. Bu buna iki vuruşta. Şu ne diyecek olursanız onu da şimdi göstermeyeceğim. <laughs> Sürpriz olsun, onu da böyle eriteyim buradan. Şimdi şunu da koyalım. Bunun gücüne de bakın. Yani sektire sektire öldürebilir. Lan nerem geldi bu? Deadpool'un böyle silahları falan var. İsterseniz göstereyim. İçin bu kadarını göstermem biraz zor oluyor. İşte böyle Deadpool'umuz. Elinde şu an silahımız var. Bıçağı çekelim. Evet arkadaşlar, Deadpool böyleydi. Tek Deadpool mu var diyorsunuz kesin. Tek Deadpool mu var diyorsunuz. Yo, ben niye Spider-Man'e geçtim? Aa, Iron Man'imiz burada. Şunlar da Iron Man'in eşyaları alalım. Giyeyim Iron Man'i. Hop. İşte Iron Man. Çok hızlı bu arada. Bakın.
Burada atlar var. Gücünü onunla gösteriyorum. Bu Iron Man'in kolu havaya sıkayım. Şu an şurada Iron Man var. Bu Iron Man füzeyi yakıyor. Iron Man füzeyi gönderiyor yani. Bildiğiniz. En güçlü zaten karakter Iron Man şu an oyunda. Oyun olarak söylüyorum. İç savaşta Kaptan Amerika yeniyordu ama hileyle yeniyordu bana göre. Iron Man taraftarları varsa da özür diliyorum. Ama ben Kaptan Amerikacıyım. At öl lan yeter. Dans ediyor. Al. Şükür. Bu ne diyorsun? Sadece Snowball yazıyor, bakmayın. Koyunlar da gösterelim. Güzel. Aslında bu çizim ama Iron Man'in görünüşünü de göstereyim hemen. Iron Man'in görünüşü de böyle. Iron Man kolunu alsın. Kolu bakın Iron. Iron Man gönderdi. Iron Man bir tane daha gönder. Hmm, Iron Man de böyleydi arkadaşlar. Şimdi Örümcek Adam'da. Örümcek Adam çok güçlü birisi değil oyunda. Oyuna göre. Bir tane sadece şey özelliği. Al. Bak. Hop. Hop. Bu da Ender Pearl gibi zaten. Yani neredeyse hiçbir özelliği yok. Ama da zombi pigman değil. Ne olsun olsun. Bitir. Bir tane de poşetimiz kaldı. Şurada bulma çıktı. Gücü de böyle yani. Bir gücü yok. Yani aslında güçlü. Yani normalde bir elimizle böyle bu kadar kısa sürede kesemeyiz. Yani hızlı yani güçlü hızlı. Örümceğe kaç vuruş diyor? üç. Yani örümceğe vuruşu gerçekten. Neye dört vurması lazım? Galiba öyle oluyor.
İki. İki vurdu. Ya Deadpool'un silahı sen de bir git ya. Örümcek adamın görünüşü de böyle arkadaşlar. Artık gösteremiyorum. Oo, ne kadar cool. Tamamdır. Kaptan Amerika geçelim. Bu modun en sevdiğim karakteri Kaptan Amerika. Size de söyledim ya. Ben Kaptan Amerikacıyım. Yanlışlıkla bu arada demeyin. Şey botunu giymişiz. Kaptan Amerika botunu giymiş. Kaptan Örümcek. Çok saçma. Aa, tam Kaptan Amerika olmadık mı? Skin'e çok uydu. Kalkanımızı da alalım. Kaptan Amerika'nın görünüşü böyle. Kalkanı da elinde. Bu da orta gibi bildiğiniz. Wither'ı koyup göstereyim gücünü. Tek atıyor Wither'a falan. Wither diyorum. Wither Skeleton. Bak. Yani çok rahat şeyler kesersiniz. Orta yerine de geçtiği için oyunda ortayla yapılıyor. Orta yapın, bu çıkıyor modu kurarsanız. Örümceğe falan bütün canlılara tek atıyor. Ama tabii ki değil yani. Bayağı bir güzel vuruyor. Bitirin. Tek bir yaparak vurmuyorsunuz. Şöyle vurduğunuzda da oluyor. Ama yani çok güç olmuyor. Yani yani anlayın ya. Yani bak bir farkı bu. Böyle vurduğumuzda fark bu yani. Yani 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 yani. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Tam Kaptan Amerika değil mi ya? Tam Kaptan Amerika değil mi ya? Bu da elimdeki değil. Kaptanın kalkanı. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Ama bay bay demeden önce bir şey söylemek istiyorum. Bugün hep yani demedim mi? Aynen, bugün hep yani dedim. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Daha şeyiniz yoksa Facebook gibi şeyi abone olamazsınız. Öyleyse de canınız sağ olsun. Bay bay.